Herkese merhabalar. Bugünkü videomuzda What We Say Challenge diye bir şey yapacağız. Yani bu şöyle oluyor.
O ne?
Anlatıyorum, dur. Benim ağzımı bantlayacağız. Sonra ben ağzım bantlı bir şekilde Mustafa'ya kelime söylemeye çalışacağım ve o beni anlamaya çalışacak. Hazır mısın?
Hazırım.
Tamam. Ayrıca bir tane de sürprizim var bu videoda. İyi izleyin. Al bakalım bantlı ağzını.
Ha, ben seni bağlıyorum önce.
Evet, sen beni bağla. Senin sürprizin varsa seni bağlayalım.
Ana ben bunu açamam ki, benim tırnağım yok.
Tamam, ben açarım. Yalnız bu bildiğin elektrik bandı. Şuna bak ya.
Tamam, daha güzel, ağzını hiç açamazsın. Bir şey diyeceğim, ruj olacak bu.
Alsın.
Hmm.
İyi misin?
Dur bir üç beş kez bağlayacağım. Böyle olmaz.
Kaç andır bu anı bekliyorsun? Aa, yüzüm.
Saçını kestiğim için. Ana biraz bir tutam saç geldi.
Ama sana var ya bir uçarım buradan. Yararım ben senin beynini.
Bir şey olmaz. Konuş bakayım bir.
Hı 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 hı.
Hmm.
Hı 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 hı.
E hadi bakalım.
Hı hı hı.
Hazırım. Okey, anladım.
Hı hı.
Anlamadım.
Hı hı.
Bu ne lan? Ne diyor?
Hı hı.
Uçmak.
Hı.
Havaalanı. Güzel.
Hı hı.
Yemek. Anlamadım. Bayrak sallamak. Sallamak. Ünlü. Millet. Cumhuriyet. Millet. Sallamak. Ünlem. Fotoğraf. Anatoron. Profiterol. Nerelisin? Su içmek. Su içiyorum. Su içirirsin. Su şişesi. Limonata. Louis Vuitton. <laughs> Louis Vuitton. Ne? Umurumda değil. Bunu var ya ölsem bilemem. Ne oluyor? Sana ne? <laughs> Eee, diyorsun işte. Başka bir şey söyle. Başka? Hamile. Hamileyim. <laughs> Hamilesin. Sen hamilesin. Ciddi mi? Şaka mı? Hamilesin. Dört haftalık. Şaka mı? Ciddi misin? Ciddi misin?
Hı hı.
Devam etme.
Hı.
Oğlum hamile misin? Değil misin?
Hı hı.
Anlamıyorum şu an. Şaka mı yapıyorsun?
Hı hı.
Bir de dört hafta. Oğlum gözlerin doldu.
Hı.
Sen ciddisin o zaman gerçek. Bırak video, video mu kalır kalk.
Yeni kelime.
<laughs> Geçme. Ne yeni kelimesi? Şaka. Ya. Sen... <laughs> Oğlum duygularımla ne oynuyorsun benim?
Duygularım darmadağın.
Aa! Evet, bu bir şaka videosuydu arkadaşlar. <laughs> Rujum çıkmış, ben hamile falan değilim. Bu Leon'un testiydi. Ben sadece tepkisini merak etmiştim. Hiç de mutlu olmadın zaten sen.
Duygularım darmadağın anlayamazsın.
Yok sana ikinci bir çocuk. Rujum çıkmış. Neyse, kelimelerimiz bu kadardı. Çok uzatmayacağım <laughs> çünkü birazcık burada gerildik. Gerilme, şaka.
Böyle bir şeyin şakası mı olur?
Ne olacak ya? Şaka yaptım. Tamam hadi barışalım.
Tamam bir kahve ısmarla barışalım.
Tamam, anlaştık. Hadi güzel bir şeyler söyle.
Tamam, barıştık.
<laughs> Benim kısmım bu kadardı. Ben sadece bir şaka yapmak istedim. Şimdi o bana kelimeler anlatacak. Bir de onu izleyelim bakalım. Sen de hamileyim diyecek misin?
Diyeceğim.
Hadi gel. Evet, şimdi ben Mustafa'yı bağlıyorum. Bantlıyorum.
E zaten yaptığın üstüne koyacağım direkt.
Bir tane daha yapacağım. Sen de hamileyim diyecek misin?
Hı hı.
Evet, hadi bakalım.
Hı hı.
İnanılmaz.
Yürün.
İnce öz.
Yürün.
Mühür.
Yürü. Yürü.
Mülkiyet. Leo. Leo.
Yürün.
Beran.
Ya.
Tamam.
Uydu. Hızlı.
Hızma.
Hızlı.
Kızmayım. Ne? Ama sen ses verse.
Kaçma.
Yazma. Kazma. Tamam.
Allah Allah.
Allah Allah.
Durdum.
Erdoğan. Ya. Nurgül. Aa, aa. Münevver ne?
Yorgu.
Yorgunsun. Ne?
Yorgulu.
Doğum günü.
Nargile.
Ha, nargile. Nargileyi anladık. Aç.
Hayır.
Hamile.
Hayır.
Şaka yapıyorsun.
Hayır.
Gerçekten mi?
Altı aylık.
Altı aylık.
Hı hı.
E, doğmuş.
Anne, anne.
Babaanne. Hiç sevmem.
Evet. Oh. Hı. Hı hı.
Ne yapıyorum?
Hı hı. Hı
Gülü. Gulu. Gulevane.
Öyle. Öyle.
Son kelime. Mustafa.
Kahve. Kahve ne zaman gelecek sipariş, onu mu soruyorsun? Ne diyorsun lan? Gerçekten anlamadım şu an. Ne? Tam yeter. Anlayamıyorum artık. Oyun bu kadar. Gördüğünüz gibi ikimiz de hamileyiz. Ben dört haftalık, o altı aylık. Seneye inşallah üç kişi eklentili çekeceğiz bu videoyu. Leo'yu hiçbir videoda gösteremiyorduk. Bu videoda göstereceğiz.
Hmm.
Anne verir misin? Bir sonraki videomuz ek gıdayla ilgili olacak.
Ölüş.
Mustafa'nın askerliğiyle ilgili olacak.
Buradan ver. Buradan ver.
Ben şimdi alıyorum. Sana iki tane daha kardeş geliyormuş.
Babacım hamileyim.
Anneciğim ben de hamileyim. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Umarım videoyu da beğenmişsinizdir. Yoruma yine böyle bize öneri atabilirsiniz. Çünkü bu videoda bir e, yorum önerisiydi. Tekrar teşekkür ederiz.
Babacım bay bay yap.
Hoşçakalın. Bay bay.